Reis-i Cumhur İsmet İnönü, beraberlerinde Bayan İnönü, Büyük Millet Meclisi Reisi Abdülhalik Renda, Başvekil Şükrü Saraçoğlu, Kızılay Reisi ve Müstakil Grup Reis Vekili Rana Tarhan bulunduğu halde, zelzele mıntıkasında tetkiklerde bulunmak üzere Ankara'dan ayrılmış, bu mıntıkayı gezerek ihtiyaçlarını tespit ettikten sonra memleketin esaslı iktisadi kaynağı kömür havzasını bir defa daha şereflendirmişlerdir. Şimdi büyük bir köprüden geçen tren Zonguldak istasyonuna varıyor. Reis-i Cumhur treni istasyonda. Milli Şef on iki Şubat bin dokuz yüz kırk dört tarihinde maiyetindeki zatlarla birlikte trenden inmişler ve kendilerini karşılamaya gelenlere iltifatta bulunmuşlardır. Milli Şef, halkın coşkun tezahürleri arasında şehre doğru yürüyorlar. Günlerden pazar olduğu için köylüler de şehre inmişti. Reis-i Cumhur kendileriyle görüştü, dertlerini dinledi. Şimdi kok fabrikasını ziyarete gidiyorlar. Üzülmez bölgesi ocaklarında. Ocaklarda çalıştırılan mahkumlarla konuşuyorlar. Dilaver'de ocak tertibatı ve kömürün helezonlu oluklarla sevki hakkında izahat veriliyor.
Milli Şef, İşçi Hastanesi'ni ziyaret ediyorlar. Öğleye kadar süren bu tetkiklerden sonra Milli Şefimiz Yayla Konağı'nı teşrif buyuruyorlar. Şimdi Kozlu bölgesi elektrik santralı ve atölyesini gezeceklerdir. Kozlu kuyusu asansörü ve lavvarı. Reis-i Cumhur tesisatın hemen her kısmını ilgiyle tetkik ettiler. Enstitü öğretmen ve öğrencileriyle konuşuyorlar. Şimdi de halk evinde yurttaşlarla baş başa bir çay içecek, kendileriyle hasbihal edeceklerdir. Büyük Türk Amiralı Barbaros adına İstanbul'da dikilen abide, iki Levent'le Barbaros'un kendini göstermektedir. Ayrıca Barbaros'un Preveze zaferiyle Kanuni Süleyman tarafından kabulünü gösteren iki rölyef de abideyi süslemektedir. Beşiktaş'ta Barbaros'un türbesi yanında dikilen bu abideyi Reis-i Cumhur İsmet İnönü açacaklardır. İstanbul Valisi Lütfi Kırdar bu mutlu hadiseyi halka müjdeliyor.
Hükümet kurduğu köy enstitüleriyle sayısı kırk bini aşan köylerimizi öğretmene kavuşturmak davasını ele almıştır. Bugün sayıları on sekizi bulan bu kültür yuvaları zamanla çoğaltılarak ileride elli bin kişilik bir ilköğretim iş bölümüyle ispat ederek köy kalkınmasında köylüye örnek ve hoca olarak yetişen bu bilgili gençler çalışkan arılara benzemiyorlar mı?